Kabul edildi. Türkiye'de ilk kez bin dokuz yüz yirmi bir yılında Emekçi Kadınlar Günü olarak kutlanmaya başlandı.
altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde meydana gelen ve on ilde yıkıcı hasara neden olan
Türk kadını dünyada eşi benzeri görülmemiş bir mücadele örneği göstermiştir. Ve o yüzden demiştir ki, yeryüzündeki her şey kadının eseridir. Ve böyle bir e, önderin öncülüğünde e, biz Türkiye'de diğer dünyadaki diğer kadınlardan önce e, siyasal haklara sahip olduk.
ulaştı.
Şimdi Kahramanmaraş'a da tekrar çadır ve konteyner gönderiyoruz. Ee, oranın eksikleri, hatta odun gönderdik onlara. Odun ihtiyacı varmış. Ee, Nurhak Belediye Başkanı İlhami Bey, Ali Öztunç, onlarla görüştük. Ee, eksikleri tamamlamaya çalışıyoruz. İnşallah bugünleri, bugünleri geçireceğiz. Geçmiş olsun hepinize.